Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili 5. sınıflarım. Sevgili öğrencilerim, bugün matematik ders kitabımız 129-130 kesirlerde problem ve işlemlere devam edeceğiz. Elif parasının 5'te 6'sıyla ayakkabı, 12'de 1'i ile de kitap almış. Geriye kalan parasıyla yemek yiyen Elif parasının kaçta kaçını yemek için harcamıştır diyor. Mantık olarak nasıl yapmamız lazım? Ayakkabı ve kitap için aldıklarını toplayıp toplam parasını çıkarınca yemek için kalanı buluruz değil mi? O zaman 5 bölü 6 artı 1 bölü 12. Toplama yapmak için paydasını 2 ile genişletiyorum. 2 kere 5 10 bölü 12 artı 1 bölü 12. Paydalar eşit 10, 1 daha 11 bölü 12. 11 bölü 12 ne oldu sevgili öğrencim şimdi? Ayakkabı artı kitap parası oldu değil mi? Ayakkabıyla kitap parası oldu. Tamamı 12 bölü 12 ise 11 bölü 12, yani kitap ve ayakkabı parasını çıkartınca paydalar eşit. 12'den 11 çıktı. 1 bölü 12 yemek için harcanan paradır. Elif parasının kaçta kaçını? 12'de birini yemek için harcamıştır diye yazarsınız sevgili öğrenciler. 2. Bir kapta 7 bölü 10 litre su bulunmaktadır. Kaptaki suyun 3 bölü 5 litresi kullanılmış. Bakın 7 bölü 10 litre var. Eksi bunun 3 bölü 5'i kullanılmış. Daha sonra kaba bir miktar su ilave edilmiş. Önce şu işlemi yapalım. 2 ile genişletelim. 7 bölü 10 eksi 2 kere 3 6 bölü 10. Kapta 1 bölü 10 litre su var sevgili öğrenciler. Daha sonra kaba bir miktar su ekleniyor. Bilemiyoruz ne kadar olduğunu. Son durumda kaptaki suyun miktarı eşittir 11 bölü 20 litre olmuş. Şimdi sevgili öğrencilerim, bizler bildiğimiz işlem ters işlem. 1 bölü 10 litreye ne kadar eklersek 11 bölü 20 olur. Nasıl yapıyorduk? Toplam 11 bölü 20'den bizler mevcut 1 bölü 10 litreyi çıkartırsak arada ne kadar eklendiğini buluruz değil mi? Yani 1'e biz kaç eklersek 4 yapar dediğimizde 4'ten 1'i nasıl çıkartıyoruz? Aynı mantık değil mi? Toplananlardan birini toplama atıyoruz. Paydayı bakın 2 ile genişletiyorum. 11 bölü 20 eksi 2 ile genişletince 2 bölü 20 oldu değil mi sevgili öğrenciler? 11 bölü 20'den 1 bölü 10 ne yapıyorum? Bakın çıkartıyorum. 1 bölü 10 2 ile genişlettim. 2 bölü 20 yaptı. 11'den 2 çıktı. 9 bölü 20 yaptı sevgili öğrencilerim. Demek ki 9 bölü 20 litre ne olmuştur? Su eklenmiştir diye bulabilirsiniz. Evet, 3. Yandaki işlemle ilgili problem kurup çözecekmişiz. Burada ne var? 5 tam var. 1 bölü 4 eklenmiş. Sonra bakın 5 tam 1 bölü 4. Bu ikisinin toplamından 3 bölü 8 çıkartılmış. O zaman nasıl yapılabilir? Evimizde şöyle yapalım. Evimizde 5 litre zeytinyağı vardır.
Annem 1 bölü 4 litre daha aldı. Evdeki zeytinyağının 3 bölü 8 litresi kullanıldı. Kaç litre zeytinyağı kaldı? Evet, problemimiz bu şekilde sevgili öğrencilerim. Bakın 5 litre var. 1 bölü 4 de annesi almış. İkisini toplayacağız. Sonra toplamdan 3 bölü 8 litresi kullanılmış. Sonucu bulacağız. Yani 5 artı 1 bölü 4 ne yapar? 5 kere 4 20. 21 bölü 4 yapar değil mi sevgili öğrencilerim? 21 bölü 4 şurası. Bunun 3 bölü 8 litresi kullanılmış zeytinyağının. O zaman 21 bölü 4 eksi 3 bölü 8. Bunu 2 ile genişlettiğimizde ne yapar? 42 bölü 8 eksi 3 bölü 8. Çıkardığımızda 42'den 39 bölü 8 litre ne yapar? Zeytinyağı kalmış olur sevgili öğrencilerim. Bunu da yer dönüştürmek isterseniz 39'u 8'e bölersiniz. 4 kere olur. 32 yapar sevgili öğrencilerim. 7 kalır. 4 litre 7 bölü 8. 4 tam 7 bölü 8 litre kalmış diye de her iki şekilde çözebilirsiniz. Devam edelim. Evet, 130'a gelelim. Alper'in oyuncak kutusundaki mavi, kırmızı ve beyaz boncukları vardır. Mavi boncukların sayısı tüm boncukların 1 bölü 4'ü. O zaman maviler 1 bölü 4 yazalım. Kırmızı boncuklar tüm boncukların 16'da 5'i. Kırmızılar 5 bölü 16 yazalım. Beyazlar 14'müş. Şimdi sevgili öğrencilerim, paydaları önce eşitlersek her ikisini bulursak sevgili öğrencilerim. Bakın 1 bölü 4. Bunu 16 yapmak için 4 ile genişletirsek ne olur? Maviler 4 bölü 16 olur. Kırmızılar 5 bölü 16 olur. Bunları topladığımızda bakın 4 bölü 16 artı 5 bölü 16 9 bölü 16 yapar. Buradan sonra çok önemli. 9 bölü 16'sı kırmızı artı mavi ise. Beyazlara ne kaldı? Bakın 16 bölü 16'dan 9 bölü 16'yı çıkardığımızda sevgili öğrencilerim 7 bölü 16 kaldı. Değil mi sevgili öğrencilerim? 7 bölü 16 beyazmış. Bu da beyaz sevgili öğrencilerim. Şimdi baktığımız zaman beyaz boncukların sayısı 14 dediğine göre bakın 7 bölü 16 2 ile genişletirsek ne olur sevgili öğrencilerim? 14 bölü 32 olur. Bakın beyazları ne oldu? Bulmuş oldum. 14. Tamamı ne oldu bakın bu sefer? Tamamı da 32 olmuş oldu. 7 bölü 16 beyazların oranıydı. Bunu genişletiyorum bakın 14 bölü 16 pardon 14 bölü 32 yapıyorum. 14 beyaz olmuş oluyor. 32 tamamı oluyor. Zaten tamamının 32'de 14 olduğu için tamamı 32. Beyazlar 14. Bakın diğerlerine baktığınızda genişlettiğimiz zaman ne olmuş oldu sevgili öğrencilerim? 4 bölü 16 idi. 8 bölü 32 yapar. Bu da 5 bölü 16 kırmızılar. Bu da 10 bölü 32 yapar. 10, 8 daha 18. 14'te beyazları koyduğumuzda 32 yapar sevgili öğrencilerim. Oyuncak kutusunda toplam 32 boncuk vardır diye yazarsınız.
Birinci ve iki şekilde eş dikdörtgenler sarı ve yeşille boyanmıştır. Birinci şeklin 5 bölü 12'si sarıya. Burası 5 bölü 12'ymiş. İkinci şeklin 3'te 2'si. Evet, yeşil. Şurası 3'te 2'ymiş. Buna göre birinci şeklin yeşile boyalı kısmı ile ikinci şeklin sarıya boyalı kısmı. Diğer kısım bakın 5 bölü 12 burası ise tamamı 12 bölü 12. Buraya ne kalır? 7 bölü 12 kalır. 3 bölü 3 diyelim tamamını. 3'te 2'si burası ise burası da 1 bölü 3 olur sevgili öğrencilerim. Şimdi bize denilen kısım ne? Birinci şeklin yeşile boyalı kısmı. Birinci şeklin yeşili 7 bölü 12 artı ikinci şeklin sarıya boyalı kısmı. İkinci şeklin sarı kısmı 1 bölü 3. Bunları topladığımda bakın 4 ile genişletiyorum. 7 bölü 12 artı 4 bölü 12 11 bölü 12 ikisinin de toplamıdır sevgili öğrenciler. Evet. Kutulardaki işlemlerden sonuçları eşit olanları aynı renge boyarsak kaç farklı renk olur diye söylemiş. Hemen yapalım. Şurayı yapalım şöyle. 7 bölü 12 eksi 4 ile genişlettiğimizde ne olur sevgili öğrencilerim? 4 bölü 12 olur. Yani şurayı siliverelim. Ne olur işlem? 3 bölü 12 yapar değil mi sevgili öğrencilerim? Evet, 3 bölü 12. Burası 3 bölü 12'dir. Buraya gelelim. 1 tam 1 bölü 2, 2, 1 ekliyorum 3 bölü 2 yapar. 3 bölü 2 eksi 1 bölü 4 yapar. 2 ile genişlettiğimizde ne yapar? 6 bölü 4 eksi 1 bölü 4. O da 5 bölü 4'e eşit olur. Burası 5 bölü 4'e eşit. Şurayı yapalım. 10 bölü 12 eksi 3 bölü 4 sevgili bakın 3 ile genişlettiğimizde ne yapar? 9 bölü 12 yapar. 10'dan 9 çıktı, 1 bölü 12 yapar. Burası da 1 bölü 2. Buraya gelelim. 3 bölü 4 artı 1 bölü 2. 2 ile genişlettiğimiz zaman ne olur? 3 bölü 4 artı 2 bölü 4. Burası ne yapar? 5 bölü 4 yapar. Bakın burası da 5 bölü 4 yaptı. Üzerine yazayım. Burası 5 bölü 4 yaptı. Burası 1 bölü 12 yaptı. Burası 5 bölü 4 yaptı. Burası 3 bölü 12 yaptı. Devam. Şunu yapalım. Yukarıda yapayım bunu da. 5 bölü 6 2 ile genişletsek ne yapar sevgili öğrencilerim? 10 bölü 12. Eksi 7 bölü 12. Evet, çıktı. 3 bölü 12 yaptı sevgili öğrencilerim. Burası da. Bakın aynı oldu. Buraya gelelim. 2 bölü 3. Bunu da 4 ile genişletirsek 8 bölü 12. Eksi 7 bölü 12. Bu da ne yapar? 1 bölü 12 yapar sevgili öğrencilerim. Bakın burası 1 bölü 12. Şurası da 1 bölü 12. Bunları aynı renge boyayalım. Sarıları da şöyle yapalım. Burası 3 bölü 12. Bakın burası da 3 bölü 12 yapar. Şöyle şunu da yeşil yapalım. Bakın 5 bölü 4 burası. Burası da 5 bölü 4. Ne oldu sevgili öğrencilerim? 3 farklı renk oldu. Evet. Dördüncü sorumuz. Bunlarla ilgili bir toplama çıkarma işlemi gerektiren bir problem kurunuz ve çözünüz diye söylemiş. 1 tam 1 bölü 2, 2, 1 bölü 2. Bunu da yine şöyle yapabiliriz. Yine babamızdan bahsedelim bu sefer. Babam 1 kilogram ve 1 bölü 2 kilogram şeker aldı.
Annem 2 kilogram şeker aldı. Şekerlerin evet 1 bölü 2 kilogramı harcandı. Kaç kilogram şeker kaldı? Bu şekilde soralım. Şimdi problem böyle olunca 1 tam 1 bölü 2 babamız aldı. Artı 2 kilogram da annemiz aldı. Topladığımız zaman ne olur sevgili öğrencilerim bakın. Yani ayrı ayrı 2 tamla 1 tam da toplayabilirsiniz. Burayı bileşik kesri çevirsiniz. 3 bölü 2 artı 2 yapar sevgili öğrencilerim bakın. Bunu da 1 gibi düşünürseniz evet 3 artı 4 bölü 2 yapar. 7 bölü 2 kilogram şeker yapar. Bunun 1 bölü 2 kilogramı harcanmış. 7, evet, 7 bölü 2 eksi 1 bölü 2 kilogram değil mi? 7 bölü 2 kilogram 1 kilogram 1 bölü 2 babası almıştı. 2 kilogram da annesi almıştı. Topladık. Ne oldu? 7 bölü 2 kilogram yaptı. Son olarak da 1 bölü 2 kilogram harcanmış. 7 bölü 2 eksi 1 bölü 2 ne yapar? 6 bölü 2. O da ne yapar sevgili öğrencilerim? 3 kilogram şeker kalmış diyebilirsiniz. Son sorumuz. Kerim oyuncak arabaların 1 bölü 4'ünü arkadaşına, 3 bölü 8'ini de kardeşine verdi. Evet, bu verilenleri toplayalım öncelikle. 2 ile eşitleyelim. 2 bölü 8 artı 3 bölü 8. 5 bölü 8 kardeşi artı arkadaşına verdikleri sevgili öğrencilerim. Kerim'in kalan arabalarının sayısı. Tamamı 8 bölü 8'dir. Bunun 5 bölü 8'i arkadaş ve kardeşine verdiğini çıkartırsak bakın 8'den 5 çıktı. Geriye 3 bölü 8'i nedir? Kalan arabaların oranıdır sevgili öğrencilerim. Cevabımız 3 bölü 8 diye yazabilirsiniz sevgili öğrencilerim. Evet sevgili öğrencilerim, burada bitirelim. Bölüm sorularını bir sonraki dersimizde çözelim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki dersimizde görüşmek üzere.